Buyur abi.
Kızım nerede lan?
Abi ne oluyor ya? Nereden bileyim kızın nerede olduğunu? Kim abi senin kızın? Aa!
Bu işte benim kızım.
A- abi ben tanımıyorum bu kızı. Sadece bir gece kaldı gitti. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Duydun zilin sesini. Süren başladı koçum. Bana kızımın yerini söylemen için sadece on saniyen var. Normalde bir polis olarak hayatta yapmayacağım bir şeydir. Bir şerefsizin teki de olsa bir suçlunun beynini dağıtmak. Ama kızım söz konusu olunca gözümü bile kırpmadan sıkarım kafana. İnan bana. Şu bilgisayardaki kamera görüntülerinde kızıma yaptıklarınızı izledikten sonra bir yanım öyle çok istiyor ki bana direnmeni. O kadar çok istiyorum ki şu anda kafana sıkmayı.
Tamam abi, dur söyleyeceğim yerini. <laughs> Levent'e Çemberli sokakta on sekiz nolu villada gizli bir kumarhane var abi. Oraya götürdüler Safiye Hanım'ı.
Safiye Hanım'ı mı?
Senin kızının adı Safiye değil mi abi? <laughs>
Cadı.
Abi hadi artık bırak beni. Bak söyledim sana kızının yerini. <laughs> Abi hadi abi. <laughs>
Yat yat yat.
Abi yapma abi. <laughs> Abi yapma, gözünü seveyim abi. <laughs> Abi kulun kölen olayım abi, ne olur. <laughs> Ne olur yapma.
Atla Engin.
Sofya yok mu şefim?
Devrem. Aksaray Gold Plus Oteli'nin resepsiyonunda pert ettiğim bir adam var. Onunla birlikte otelde gördüğünüz tüm şüphelileri paket edin.
Anlaşıldı, tamam.
Sağ ol Devrem.
İyi akşamlar. Şansınız bol olsun Servet Beyciğim.
Başımda dikilme. Çabuk söyle ne söyleyeceksen.
Hı.
Çok kaybettim bu akşam, kafama tık.
Heh. Ben de tam bu gece kumarda kaybediyorsunuz ama aşkta kazanacaksınız demeye geldim. Size bahsettiğim yeni düşen çıtır parçayı getirdim.
Önce güzel, sonra da akıllı olacaksın. Kaçmaya falan kalkarsan bu şırınga içindeki tüm zehri basarım sana. Hadi. Üç saniyede felç olursun. Hayatın sonuna kadar da bir tek başını oynatabilirsin. Şimdi biraz gülümse bakayım. Servet Bey, sizi Safiye ile tanıştırayım.
Adres burası. Sofia şu ilerideki villada. Burası bir yeraltı kumarhanesiymiş. Sofya'yı dün gece kaldığı otelde esir alıp zorla konsumatris olarak çalıştırmak için buraya getirmişler.
Bir öp bakalım güzelim, uğur getirsin biraz.
Yok, ben almayayım.
Bu gece Servet Bey ne diyorsa onu yapacaksın. Hadi.
Hı hı. Dört ver. Aferin güzelim, sevdim seni. Şans getirdin bana. İç bakayım hadi. Hadi. Ha. Güzel.
Babam benim izimi bulup bir gelsin buraya. Bana yaptıklarınızı bir görsün. Hepinizin kafasını ezip kağıt gibi dağıtacak.
Bir şey mi dedin Safiyeciğim?
Yok. Bir şey demedim. Öyle kendi kendime şarkı mırıldanıyordum. Bebişim.
Oo, sen de mekanın havasına girdin yani. Aferin, aferin. Bu arada Servet Bey seni severse süper bahşiş verir. İyi muamele çek yani ona. Ayağı alışsın sana.
Yok. Babam gelsin. O ona ve size süper bir muamele çekecek. Merak etmeyin.
Yine bir şey mi dedin bebeğim?
Allah sizden razı olsun dedim. Beni ne kadar güzel yaşatıyorsunuz böyle.
Eyvallah. Hı.
Biz böyle iki sap kazma modeli giremeyiz içeriye.
Ben merkezi arayıp destek istiyorum şefim.
Olmaz. Eğer bir şeyden huylanırlarsa vınlarlar buradan. Kaçarken de Sofya'ya bir kötülük edebilirler.
Ne yapacağız o zaman şefim? Nasıl gireceğiz içeri?
Her zaman yaptığımız gibi. Kılık değiştireceğiz koçum.
Hı. Nasıl bir kılık düşünüyorsunuz şefim?
Ya bir sık boğaz etme Engin, düşünüyorum, dur.
İyi geceler beyefendi. Biz on sekiz numaralı eve bakmıştık da.
on sekiz numaralı ev...
Hı hı.
on sekiz numaralı ev... Aa. Biz de on sekiz numaralı eve bakıyorduk.
Hı.
Vallahi sizi Allah gönderdi ablacığım. Kutunuzdan bu çıktı.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Biz biraz oyun oynamaya geldik. Doğru yere geldik değil mi?
Evet, doğru yere geldiniz efendim. Buyurun. Siz hanımefendilerle beraber misiniz?
Yok koçum, biz aslında sapığız. Hanımefendilerin muhitlerine kadar takip ettik. Hala da peşlerini bırakmayıp takip etmeye devam etmek istiyoruz.
Beyefendi benim eşim olur.
Diğeri de benim eşim.
Aşkın yaşı yok tabii. Gönül ferman dinlemiyor.
Üstünüzü aramamız gerekiyor.
Hı hı.
Buyurun, iyi eğlenceler.
Geç hayatım.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Al kardeş, buyur. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Vallahi ablacığım bravo. İyi iş başardınız. Şu bizim emanetleri alalım.
Emanetleri.
Alayım onu.
Buyurun.
Şimdi bir içeriye kadar şöyle bir gelin. Daha sonra halledeceğiz.
Tamam.
Ablacığım, istersen siz burayı hemen terk edin. Birazdan burada nahoş olaylar olacak. Yani sizin sağlığınız için. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Hadi Engin. Cenk zamanı. Efendim Maria.
Maraz Ali ve İdil ayrı ayrı arabalarla oto yıkama dükkanından ayrıldılar.
Beyefendi, burada cep telefonuyla konuşmak yasak.
One minute, one minute hocam. One minute. Ne tür arabalara bindiler peki?
Ben de tam onu söyleyecektim işte. İdil normal bir arabaya bindi. Ama Maraz Ali ile adamları bir asansör firmasına ait teknik servis vanına bindiler.
Beyefendi.
Asansör firması mı?
Beyefendi, telefonu kapatır mısınız artık?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah kahretsin. Bunlar sandığımdan daha çabuk harekete geçtiler. Kesin bir numara çeviriyorlar.
Beyefendi, telefonunuzu kapatır mısınız lütfen? Telefonla konuşmak yasak lütfen.
Siz ikisini de gittikleri yere kadar takip edin. Ben de sürekli haberdar edin Maria. Bizim burada küçük bir işimiz var. Kızımızı kurtarıp hemen geliyorum yanınıza.
Sofya'nın durumu iyi mi?
Sofya'nın durumu iyi Maria. Ama onu kaçırıp eziyet etmeye kalkanların durumları için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Beyefendi.
Engin tut.
Engin daha duracaksın mı? Kimse kıpırdamasın polis! Herkes olduğu yerde kalsın! Tam da benim istediğim şeyi yaptınız. Eğer paşa paşa teslim olaydınız, bu iş hoşuma gitmeyecekti. O zaman sizi gebertemeyecektim. Ya Allah bismillah.
Başkomiserim dikkat!
Malum araçlar takibe alındı amirim.
Acele edelim. Biz de onlara yetişelim.
Baş üstüne amirim.
Ulan şerefsiz! Bak hele! Ulan şerefsiz! Hem sübyancılık hem de benim kızım ha!
Şefim gazeteciler var. Şefim. Şefim yapmayın. Yapmayın şefim. Çektirmeyin şunları, çektirmeyin. Şefim. Şefim. Şefim.
Ulan, ulan ben şimdi seni dayaktan öldürsem benim boynuma madalya takarlar. Biliyorsun değil mi ulan şerefsiz? He?
Şefim yeter. Şefim basın burada. Ne olur yapmayın şefim, basın burada. Çekme, çekme.
Ben bu şerefsizi az önce içeride sarkıntılık etti, genç kızın babası olarak dövüyorum. Buraya bakın gazeteciler. Gelin. Hepiniz çekin bu pis sapığın resmini.
Şefim.
Dur Engin. Yarın da birinci sayfalarda yayınlayın. Aç ulan. Herkes görsün bu hayırsever iş adamının gerçek yüzünü. Al!
Şefim tamam.
Baba. Çok özür dilerim. Ne olur affet beni.
Koçum, alın hanımefendiyi önce merkeze götürün. Hemen bir ifadesini alın. Sonra da evine götürüp annesine teslim edin. Benim kendisiyle konuşacak hiçbir sözüm yoktur.
Araç gelsin.
Sofya'yı buldum Maria. Yarım saat evde olur.
Tanrı'ya şükürler olsun. Durumu iyi mi?
İyi iyi. Bir şey yok. Siz neredesiniz?
Biz de Maraz Ali ve adamlarını takipteyiz.
Neredesiniz peki?
Bir devlet binasının önünde durdular. Teknik servis vanayisinde durdular, bekliyorlar. Biz de yüz metre ileride durduk, onları izliyoruz. İdil binaya giriş yaptı. Diğerleri hala bekliyorlar. Su ilerideki bina ne binası oluyor?
Merkez Bankası Darphane binası.
Merkez Bankası.
Yavuz? Sen nereden biliyorsun buraya geldiklerini?
Ben hemen oraya geliyorum Maria. Ben gelene kadar hiç kimse yerinden kıpırdamasın. Çok dikkatli olun. Hiçbir şekilde yerinizi belli etmeyin.
Yavuz, neler olduğunu bana da söyleyecek misin? Maraz Ali ile İdil ne yapıyorlar Merkez Bankası'nda?
Maraz Ali ve İdil bu gece Merkez Bankası'nı soyacaklar. Yürü.